Erzurum'dan gelenler yolcalar yolcalar. Evet, Erzurumspor kariyeri güzel başladı. Şarkıyla başlıyoruz. Umarım videonun sonunda da halay çekerek devam ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Geçelim videoya. Erzurum'dan gelenler yolcalar yolcalar. Biz niye 5. sıradayız? 3'te 3 yaptık ama maç eksiğimiz var. Pardon, rakiplerimizin maçı tam bizim eksik. Maç eksiğimiz var ama yukarıya oynayacağız. Kubilay'ın 5 golü var. 4 maçta Staric'in 2 maçta 4 golü var bizden. Şimdi Lincoln geldi biliyorsunuz. Lincoln'e kovalayacağız zirveyi. Denizli'nin henüz galibiyeti yok ligde. Denizli'yi yenenlerden bir tanesi de biz olalım. Haydi bismillah. Lincoln ilk maçında 2 tane salladı. 2 golle başladı. Merhaba dedi öz evladım. Şimdi ondan daha büyük performans bekleyeceğiz. Felipe 7 numaralı kanat oyuncumuz 7. dakikada golü attı. Ve ilk yarım saatlik dilimi 1-0 önde tamamlayacağız. Bir tane daha atın lan. İlk yarı bir tane daha atın da vallahi ikinci yarı rahat rahat oyuncu değişikliği yapalım. Hamle yapalım. Yok, atamadık. Felipe ikiniz yer değiştirin bir saniye. Şöyle sol beki de değiştirelim. Berdiç'i hatta değiştirmeyeyim ya, bu sol bek iyi gidiyor. Berdiç almayayım, yoruldu diye değiştirecektim de gerek yok. Yalnız ikinci yarıda farkı açmamız lazım. Şöyle skor rahatlasın da biz de rahat rahat maç izleyelim derken 56'da Lincoln ikinci maçında boş geçmedi. Şimdi Felipe hat-trick yaptı. 2 dakikada 2 gol. 4-0'lık bir galibiyet geliyor. Denizli'ye karşı Felipe bu maçta coştu. Felipe de kanattan verim alacağımız oyuncu Everton Felipe 25 yaşında. Güzel performans yaptı. Oha! Maçın sonunda mı atıldı? 90+1'de Hamza Akman atılmış, kırmızı kart. Kötü kötü kötü. Lincoln bir gol bir asistle oynamış. Güzel. Fena değil. Adana deplasmanla gideceğiz. Ligde kayıpsız devam etmek istiyorum. Yani kadromda sakat falan yok. Değiştirmem gereken oyuncu yok. Nuno, Jordan Ayıp.
Onlar da fena değiller. Güzel takım. En azından hücum hattı fena durmuyor. Ama tabii ki bizim kozlarımız bence daha güçlü. Maça da pozisyonlarla başladık. İlk 15 dakika 4 şut. 4'ü de kaleyi buldu ama henüz şut yok. 5'te 5 kaleyi bulduk. Gol atmakta sıkıntı yaşıyoruz derken Felipe yine attı, yine attı. Felipe kanattan çok iyi başladı sezona. Sen gel. Yedeklerimizi de biraz ısıtalım. Hazırlansınlar. Storage Felipe ile ikiniz de yer değişim Beknaz'la. İkinci yarıda artık rahat bir maç geçireceğiz herhalde. Güzel. Yani sezona bence çok iyi başladık şu ana kadar. Kayıpsız ilerliyoruz. 3-0 tam diyecektim. Lincoln herhalde bu maçı boş geçecek ama Lincoln bu maçı da boş geçmedi. 3-0'lık net bir skorla Adanaspor'u yeniyoruz. Felipe iki maçtır güzel performans gösteriyor. Mastrovic, Tekiye asistlerini yapmışlar. Gollerde Felipe ve Lincoln'den geldi. Şöyle ligin puan durumuna bakacağım. Bir de fikstürümüze bakalım. Fikstürde önümüzde ne var? Hangi maçlara doğru gideceğiz? Onu da bir görelim. Pendik, Eyüp, Samsun 5 atmış Sakarya'ya deplasmanda. Bakalım bizim şampiyonluktaki şu anki rakibimiz kim? Lider mesela Rizespor. Averaj olarak bizim önümüzde. Puanımız eşit. Gençler bile bir tık arkamızda. Yalnız Bandırma Spor ve Eyüp Spor da eksik maçtan alırlarsa onlar da 15'er yapıyorlar. Onlar da 5'te 5 yapmış olacaklar. Ama işte yani şu an rakiplerimiz belli. Çaykur Rizespor, Eyüp Spor, Bandırma Spor, Gençler Birliği. Böyle bir burada ne durumdayız? Gol krallığında Felipe 5'te 5, 5 maçta 5 gol. Staric hala listede. Oynamadığı halde. Asistlerde Zeki Yavru, Oğuz Ceylan ve Tijanic 4'ler asisteler. En iyilerde Jordan Lukaku zirvede. Bizden Lincoln var. Avro var. Tekia var. Güzel. Felipe yok yalnız bu kadar gol atmasına rağmen Felipe en iyiler sıralamasında yok. Süleyman Koç'u satarız ya. 80 bin en azından maaşından kurtuluruz. Zaten bu saatten sonra da edeceği bu yani. Ondan bir para beklentimiz yok.
Türkiye Kupası başladığı zaman orada bir şeyler deneyeceğiz. Orada yukarıyı zorlamaya çalışacağız. Ki fikstürümüzde Türkiye Kupası düştü mü? Bir bakayım bir saniye. PTT, PTT, PTT yok. Aa var. İstanbulspor AŞ Süper Lig ekibiyle 9 Kasım'da Eylül, Ekim, Kasım daha çok var. Daha Türkiye Kupası'na çok var. Biz hele şu biraz ligde ilerleyelim de. Antrenmanlarımız nasıl? Takımın gelişim durumu, ona da bir bakmak istiyorum. Hangi oyuncularımız şu an iyi gelişiyor? Tesisleri en azından 6 seviye bir yapsaydım. Beknaz şu an en güzel gelişen, yani en hızlı gelişen. Hamza yine ona yakın gelişiyor. Hidran fena değil. Yoro'nun gelişimi düşük. Lincoln de düşük. Ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde bu oyuncular gelişecek. Bu oyunculardan faydalanacağız. Başka şansımız yok. La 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 lay lay lay. Saldır Erzurumspor. La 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 lay lay lay. Saldır Erzurumspor. Brezilyalıların Asi ve Hırçın çocuğu Lincoln Correa. Hadi lan Lincoln. Bu sezon gol kralı olursun gibime geliyor Lincoln. Gollerimizi Felipe atıyor ama ben Felipe'nin kanattan da çok böyle gol kralı falan olacağını sanmıyorum açıkçası, net konuşayım. Ama Lincoln gol istikrarı bir yakalarsa, yani şu an her maç atıyor, boş geçmiyor ama şöyle üçer müçer bir hat-trick görsek Lincoln'den. Aa, Adem Büyük. Lincoln oğlum elin golcüsü atıyor, sen izliyorsun. Ne iş kardeş? Ne iş kardeş? Lincoln'cum. Beko sen oyna da o zaman. Şöyle yapalım. Bozmadık takımı, yapacak bir şey yok. Storage'i atamadık sahaya. Kenarda oynamıyor. Böyle maçta da risk almak istemedim. En azından beraberlik adına Lincoln 70'te attı. Şimdi de galibiyet için yüklenebiliriz çocuklar. Bir gol daha lazım. Manisa Futbol Kulübü ile 1-1 berabere kalıyoruz. Niye böyle yaptınız çocuklar? Galibiyet serisi güzel gidecektik ve kendi sahamızda puan verdik. Bu daha kötü.
Hoşuma gitmedi bu durum. Bandırma deplasmanına gideceğiz ama. Sturridge seni kim sakatladı oğlum be? Darren Sturridge. Yapma böyle şeyler. Beknaz'ın da biraz sanki performansı düşük. O da dikkatimi çekti. Beknaz'ın da bir hareketlenmesi lazım artık. Bandırma deplasmanından da galibiyetle dönmemiz lazım. Lig kafadan şöyle bir puanlar toplayalım da sonradan cozutursanız cozutun ama önce bir kopup gitmemiz lazım derken Lincoln, Correa, Beknaz, Almaz, Bekov 2-0. Beknaz ve Lincoln bu maçta devredeler. Gel sen de kardeşim. Berdiş sen gel. Sen de tek yan yerine gel. Oha. Saponic. Biraz fazla herhalde rotasyonu kaçırdık. Ama en azından böyle bitirelim derken Beknaz Almaz Bekov. Sağ kanatta da golünü attı. Takımını rahatlattı. Nah rahatlattı. Yok abi, rotasyonumuz kötü, bir daha yapmayalım. Bu hatamızdan ders çıkartalım. Sinirlenmek istemiyorum da. Yani şu hiç olmadı be çocuklar. Şu gerçekten hiç olmadı yani. 3-1'den 3-3'e getirdiniz oğlum. Ne oluyor bu takım? Cacık mı oldunuz? Ne oldunuz? Sonraki hafta kim? Gençler mi vardı? Sırada sanki gençler mi vardı? Öyle gözüme çarptı ama. Neyse bir bakayım. Aynen, Gençler Birliği maçı var. Şu antrenmana bakacağım ya. Şu antrenman gününe bir gelelim. Acaba biraz savunma mı çalıştırsak? Gol zaten atıyoruz. Gol sıkıntımız yok. Ya da şöyle yapalım. Şunu da teknik çalışma yapalım bir. Bakalım gelişimi etkileyecek mi? Takımın bir yerlerle toparlaması lazım. Beko gen atlamak üzere. Overall atlamak üzere.
Çocuk az önce 71'di, 72 oldu. Güzel. Bir önceki antrenmanda olmuştu tabii. Şu an olmadı. Valla bir an önce kendimize gelmemiz lazım. Silkelenmemiz lazım. O yüzden şu Gençler Birliği'ni en azından kendi evimizde mağlup edelim. Performansımız bir dalgalandı, bir düşmeye başladı. Bu durumdan memnun değilim. Golcümüz çalışıyor. Bir şekilde atıyor. Tek tek de olsa atıyor. Ama savunma niye böyle zafiyet veriyor ya? Yoru atılma sakın oğlum. İlk yarıyı bitir, ikinci yarı çekerim seni dışarıda. 20 dakikada iki takımın da şutu yok. Ne kadar kısır bir maç. Hilesik. Golü de biz yedik. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun efendim. Beknaz çok kötü. Storage'i kenara atacağım. Hamza'nın yerine de İsmail Yüksek. Başka da değişiklik yapmayacağım. Yani bir kere paçayı böyle kurtardık. Yoro. Stoperimiz Yoro golünü attı. Kartı vardı, normalde çıkarırdım ben ama çıkarmadım. Yoro siftahı açtı. Lincoln attı. Sturridge. Tam 7 dakikada maçı 3-1'e getirdik. Ve galibiyete uzanıyoruz. 3-1'lik galibiyet. Çok şükür maçı çevirdik. Yani Erzurum daha iyi performans yapmamız lazım. Altay deplasmanındayız. İzmir ekibi Altay'a konuk olacağız. Herhalde Altay'ın stadından da çıkarız diye düşünüyorum. Dadaşlar öfkeli. İki maçtır puan kaybediyorduk ve yine gol yiyerek başladık. Ne oluyor abi ya? Adamların ilk şutu gol oldu. Bir de bir yaptılar. Abi Rashford oraya gelsin. Sturridge buraya gelsin. İsmail Yüksek buraya gelsin. Şu maçı ne yapıp edip almamız lazım. Lincoln rahatlat be koçum. Lincoln rahatlat dedim. Golü yediniz oğlum, ne oluyor?
Bit ya artık. Bit, yemin ediyorum nefesimi tuttum ya. Mağlubiyet almak istemiyorum. Ama bu maçlarda nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu şekilde biraz sıkıntı yaşayacağız gibi görünüyor yani. Zorlanıyoruz. Bir çözüm bulmam lazım. Artık taktik değişikliği mi olur, bir şey mi olur? Ama bir çözüm bulmamız gerekiyor çocuklar. Böyle işimiz Almanya. Kaleciden kaynaklı diyeceğim. Kalecinin performansı da çok kötü durmuyor. Maç ortalamaları falan güzel kalecimizin. Kulüp bölgesini geliştirmeye devam edelim de ne olur olmaz. Şu şeye bakacağım ya, dur. Kalecimize bakacağım. Kalecinin performansı aslında fena değil ya. Bu lig için yeterli bir profil şu ya. Harbi yeterli. Yani savunma da şu çocuk, ben Süper Lig'de alıp oynatıyorum Mastarovic'i. Yanına hadi Yoro'yu aldım. Yoro biraz genç. Okey, onu anlarım. Ama sol bekin Lukaku'ya, Jordan Lukaku Süper Lig takımlarını alabileceğim bir sol bek. Sağ bek desen nerede? Sağ bekim nerede? Baksana şuna ya. 26 yaşında Junior Avro. Bunu da Süper Lig'e bile alırım. Bu kadar gol yemem hayra alamet değil. Bu sistemle düzene çok fazla yiyorum. Bu kadar gol yiyerek de bu iş sıkıntı. Yani ben ciddi sorun yaşarım. <clears throat> Ligde baksana, Çaykur Rizespor 27 puanda. Hadi bizim bir maç eksimiz var. 24 yapsak 3 puan fark alacak. Tabii yaparsak. Yani bir an önce bir kıpırdamam lazım. Lincoln, Felipe ve Sturridge gol kralında görünüyorlar listede. Asistlerde benden kimse var mı? Yok. Oğuz Ceylan zirvede. En iyiler hepsi bizimkiler. Ama ligde en iyi biz miyiz? Değiliz. Zirvede bile değiliz yani. Bir sonraki bölümde taktik değişikliği yaparım. Bir şeylerle oynarım. Bir şeylerin üzerine gideceğiz. Bir şekilde düzelir bu takım.
Bir sonraki bölümde yapalım ya. Şimdi yapacaktım, gerek yok. Erzurum, Erzurum, Erzurum kendine gel oğlum. Erzurumspor'u bir an önce toparlamam lazım da. Bir sonraki videoda taktiğin üzerinde bir ufak da olsa çalışma yapacağım. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.